Evet Çiya, bugün Elkik'teyiz. Şurada gördüğüm bahçede 512 adet elma ağacımız var. Yaklaşık 12 yıllık bir emeğin ürünü.
Deçime nav gulistani, deçime nav gulistani, da behinkem hemi gula.
Zaman buldukça yeri geldi sulamasında, yeri geldi budamasında bir fiil içinde bulundu.
Evet. Evet.
Bir bahçedeyiz. Seviyorum yani.
Konu budamaya gelmişken değerli dostlar, bir adım geri gelirsek şu nizamı görebiliyorsunuz. Açıkçası ben çok yer gezdim sizlerin şahitliğinde. Böyle bir budama tarzı ilk defa gördük. Şimdi siz bir tarım mühendisi olaraktan...
<laughs> Çocuğun terbiyesi nasıl ilk aylarda, ilk yıllarda başlıyorsa fidan da öyle.
Kesinlikle.
Meyve ağacının ne istediği çok önemli. Onu anlamak lazım. Eğer ağaç kendini rahat bir ortamda hissederse, stresten eğer sen onu kurtarırsan zaten meyvelerini verecektir.
Evet.
Şu an ağacımızda meyveler dolu.
Kesinlikle.
Geçen sene de çok ciddi bir budama yapmıştım.
Şükür.
Tabii bizim gerek akrabalarımız gerek arkadaşlarımız o budama şeklimizi görünce ya sen ağacı mahvettin, ağaçta bir şey bırakmadın dediler. Ama daha sonra insanımız hani gördüğüne inanıyor ya.
Şu anda
Evet, yani bu özel bir budama tekniği. Sizleri burada görmek beni ziyadesiyle zaten mutlu ediyor.
şahsım adına Özbek ailesi ve Cüneyt Bey'in kendi ailesine çok çok teşekkür ederim. Başka bir videoda hoşça kalın, görüşmek üzere.